Merhabalar, Nurten'in YouTube kanalına hoş geldiniz kurbaneler. Bugün size Diyarbakır'ın işkembe ve e, bumbarını yapacağız ana kurbanı. Yani Kürtçe diliyle huri ve revi yapacağız ana kurbaneler. Bugün ben sabahtan kalktım, bunları bir güzel temizledim anası kurbaneler. Gördüğünüz üzere bakın, içi kar gibi tertemiz. Dışı da aynı şekilde temizledim. Güzel bir kestim ana kurbanı. Ee, gördüğünüz üzere bunlara bumbar diyoruz ana kurban. Bumbarlarımı da güzel içini dışını temizledim. Güzel e, akşamdan suya bastım. Sabah onları tekrardan temizledim. Şimdi kestikten sonra dikime başlıyoruz kurbaneler. En son iç malzemelerini size anlatacağım. Diyarbakır kibe bumbarının. Diktim. Şimdi gidiyoruz güzel bir beraber dikmeye ana kurbaneler. Evet, şimdi dikime başlıyoruz. Kestiğimiz kibeleri dikim, dikiyoruz kurbaneler. Biraz ben ipimi uzun alıyorum çünkü
Dizinden kırp diye ses geldi.
şöyle güzel bir dikiyoruz. Biraz aralıklı dikiyoruz ki içine su girsin, güzel yumuşak olsun anası kurbaneler. Birazcık ağız bırakıyorum ben oradan. Çünkü içini doldurabilmek için. Tamam. Bunu diktik kurbaneler.
Bakalım.
Evet. Bu dikildi ve birazcık buradan ağız payı bıraktım ki içini doldurabilmek için kurbaneler. Bunu diktiğimi buraya koyuyorum. Yani böyle böyle dikeceğim. Ondan sonra en son içini hazırlayacağım. Kurbaneler.
Azra Hanım da resim yapıyor. Aliye Hanım da uyuyor.
Aynen. Ben de burada kibe dikiyorum. En güzel ve yemesi çok kolay, yapması çok zor bir yemek kurbaneler. Ama çok lezzetli oluyor. Evet, bunu da diktik. Böyle böyle sırayla ana kurbaneler dikiyoruz. Yani böyle dikiyoruz, sonra size içini anlatacağım ana kurbaneler. Şimdilik böyle dikmeye devam ediyoruz. İçine geçtiğimiz zaman anlatıma geçeceğim.
Evet kurbaneler, e, kibelerimi diktim. İşkembemin suyunu tekrar yıkadım, temizledim. Şimdi işkembemi bildiğiniz üzere bu kadar açık bıraktım içini doldurmak için. İç harcına kıymamı koydum ana kurban. E, salça, pul biber, kuru soğan. Ondan sonra tuz, iki tatlı kaşığı tuz, nane. İstediğiniz seviyorsanız nanesi bol olsun ki benim nanesi güzel oluyor bol olunca. Pirincini ana kurbaneler. Pirinç.
Tabii pirinci yıkadı.
Tabii pirinci yıkadım ana kurban. Biraz da yağ. Fazla yağ koymayalım çünkü işkembe kendi yağını veriyor. Ondan sonra ellerimiz temiz tabii, yıkamışız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yoğuruyoruz kurbaneler. Bakın içi böyle lezzetli görünüyor. Çünkü kibenin tadı etten, naneden, kuru soğandan, salçadan, pul biberden lezzetini tam yaparsanız, bir yemeğinizi aşkla yaparsanız çok güzel oluyor. Her şeyi aşkla yapın, her şeyi. Aşkımı katıyorum yemeklerime. Ana kurbaneler. Şimdi birazdan dolduracağım sizlerle. Bakın şu an içini gösteriyorum size. İçi şu an böyle oldu.
Yağ, yağı sanki az biraz.
Yok kızım yok. Ee, şır, nedir? Bumbarlarda yağ var ya. Heh. Oh. Kurbane mis mis. İşte böyle anası kurbaneler. Şimdi birazdan sizlerle beraber dolduralım. Birkaç taneyi dolduralım ana kurban. Şimdilik görüşürüz. Evet, şimdi doldurma zamanı kurbaneler. Dikmiştim. Ağzını bu kadar açık bırakıyorum. Doldurma payı için ana kurbaneler. İşte fazla koymayın. İçi biraz yumuşak olsun, güzel oluyor kurbaneler. Şöyle doldurmuşum aslında. Ben size bir de göstereyim. Ben e, şey yapıyorum. Uçlarını öyle açık bıraktığım için bir yandan da böyle dikiyorum. Göstereyim görün. Kurbane ha. Bismillahirrahmanirrahim. İşte böyle ana kurban. Ama ben koparmıyorum. En son makasla koparıyorum. Çünkü böyle daha güzel oluyor. Ha. Bakın böyle ana kurbanı. Heh. İşte ne lezzetli oluyor, bir lezzetli oluyor. Yapması zor, yemesi kolay. Evet.
Şimdi şeyi de bunu dikeyim. Şimdi durun. Ee, şeyi de dolduracağız. Kibeyi de dolduracağız ana kurban beraber. Durun. Heh, bir tane daha dikeyim. Şimdi kibe size göstermek için dolduracağım. Ana kurbanı. Evet. Bu da tamam. Makasla koparalım. İşte. Şimdi ana kurbaneler sizin için bir tane, YouTube kanalı için bir tane de bumbar dolduracağım. Şimdi bunu böyle yapıyoruz kurbane. Gördüğünüz üzere böyledir ya. Şunu şöyle yapın. İçine doğru. Şöyle ana kurban. Şu şekil. Şöyle parmağınızla itekleyin. İnce, ince olursa bumbarlarınız dolma dolma oyacağınızla da doldurabilirsiniz kurbaneler. Şöyle. Bakın şimdi o tersi çıkacak. Şimdi onun tersi çıkacak kurbaneler. Siz görün diye bundan bir tane yaptım. Şimdi çıkacak ana kurban tersi. İşte çıkıyor. İşte çıktı. Tersi döndü ana kurbanı. Sonra bunlar komple ters döndükten sonra bol tuzla ovalayın ovalayın, iki kere yıkayın kurbaneler bumbarlarınızı. Ondan sonra durulayın öyle. Evet. Bumbarımız da bitti. Böyle ana kurban bumbarımız da işte. Gördüğünüz üzere bumbarımızı da doldurduk. Birazdan tekrar son doldurmalara bittiği zaman sizlerle beraber olacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet, geldik kibe bumbarın sonuna ana kurbanı. Gördüğünüz üzere bunları diktim. Tek tek işlerini doldurdum ana kurban az bir şekilde. Bu bitti ana kurban. Şimdi bumbarın bumbara tuz atıyoruz ki Pis şeyi varsa içinde çıksın. Şöyle güzel bir cene kurbaneler. Bunu bir güzel yoğuruyoruz bumbarı. Gördüğünüz üzere böyle tuzda bakın. Temiz. Şöyle akıyor bildiğiniz üzere işte tuzla bunu bir güzel ovuyoruz kurbaneler. Ovduktan sonra işte görüyorsunuz bakın. Bakın ne kadar yıkarsanız yıkayın muhakkak tuzla bunu ovun. Ovun. Ondan sonra güzel bir yıkayın ana kurban. Yıkayın. Oh! Böyle mis gibi oluyor işte, gördünüz mü? Oh! Heh. Bir daha yıkıyorum. Ben iki kere yıkıyorum tuzla. Ovalıyorum. Temiz olana kadar. Şöyle ana kurban. Ta ki temiz suyu çıkana kadar ovalıyoruz. Gördüğünüz üzere artık kiri çıkmadı ana kurban. Heh. Tamamdır. Şimdi güzel bir tekrar duruluyoruz bunu. Oh mis mis. Evet. Yıkayalım böyle güzel.
Şimdi bu hayvanın bağırsak, bağırsağı mı?
Evet, gördünüz mü, suyu berrak tertemiz oldu. Aha. Güzelliğe bakın. Şimdi bunu götürüyoruz. Kibemizin üstüne ilave ediyoruz ana kurbaneler. İlave ettik gördüğünüz üzere. Evet. Ellerim şey ama bir şey olmaz. Şimdi kaynamış kettle'ımızdaki suyumuzu kibemizin üstüne döküyoruz.
Salça koymayacak mıyız?
Hayır, salça koyulmuyor. Evet, koyduk. Kettle'ımızın kapağını kapatacağız kurbaneler. Alalım kettle'ımızın kapağını. Yani e, ay kettle diyeyim.
Kettle mı?
Çok yoruldum bugün ya.
Düdüklü tencere.
Kollarım yoruldu. Düdüklü tencerenin kapağını alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip kapatıyoruz. Bereketi bol olur inşallah. İşte kurbaneler. Ee, şimdi tam pişiminde de tekrar sizlerle beraber olacağız. Sunumu öyle gösterip sonu bulacağız kurbaneler. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Pişti kibemiz anası kurbaneler. Evet maşallah. Çok güzel görünüyor ana kurbaneler.
Suyu kalmamış sanki.
He yok yok kızım. Düdüklüye fazla su girmiyor baksana. Olmuş lokum maşallah. Bak. Lokum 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 maşallah maşallah. Heh. Baksana bak bak bak.
Hmm, pamuk gibi olmuş.
Pamuk gibi olmuş. Fazla ben bir de içini doldurmadım dedim böyle yumuşak olsun. Oh. Uyanasi anasi. Evet kurbaneler gördüğünüz üzere işte dolduruyorum çok güzel. Anası kurbani. Lokum lokum. Kibe bumbarımız Diyarbakır kibe bumbarı. Süper görünüyor. Ellerime sağlık. Yoruldum ama değdi. Çok yorucu. İşi de beş dakika. Yani öyle. Oy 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 oy.
Alya'ya bak.
Heh. Oh. Bu da kurbaniler. Evet kurbaneler.
Her lafında kurban.
Ne bekledin ya? Oh, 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 oh. Yeme de yanında yata. Diyarbakır kibe bumbari. Huri revi. Huri revi.
Hadi hadi suyundan da dök.
Oh. Suyundan da dökelim. Oh suyuna bak mis mis. Oh eş.
Sanki suyu az mı?
Bunun hayır kızım su dolu dolu. Kim demiş az? Kendi kendine gelin güvah olsun. Mis mis. Ellerimize sağlık. Evet. İkinciyi de dolduralım.
Az ama daha doldur.
Dolduracağım dolduracağım annem. Maşallah pişmiş olmuş lokum gibi. Dağılıyor. Alalım şöyle. Oh. Baksana bu böyle. Gibi bumbar bumbar. Çocukken bizim annemiz <clears throat> bizi <clears throat> yememiz için <clears throat> derdi ki kızım bu çok güzeldir. Blo blo derdik. Yani bunun küçükken bize annemiz öyle güzel yememiz için söylerdi anası kurbanı. Ki be bumbar işte işkembe.
Bağırsak değil mi işte?
İşte bağırsak ana kurban.
Mumbar.
Bumbar. Oh.
Mumbar de mumbar.
Mumbar.
Evet kurbaneler. Bir YouTube'umuzun daha sonuna geldik anası kurbaneler. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi unutmayalım. Kurbaneler. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.